Arkadaşlar, tam şu anda bana abone olmadan videolarımı izlediğinizi gördüm. Abone olursanız çok sevinirim. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Şimdi geçelim gündemimize. Geçen gün Reddit'te CSGO community'si ile ilgili ufak çaplı bir drama çıktı. QuarterJade nickli kadın bir YouTuber Twitter'ında bir yazı paylaştı ve bu yazıda YouTube'a CSGO'yu denediği bir video yüklediğini söylemiş. Yorumların iğrenç olduğunu, CS topluluğunda kadına yer yokmuş gibi davranıldığını söylüyor. Videodan neredeyse 30 tane yorum silmiş. Ablamın videosu yaklaşık 200K izlenmiş, ortalama izlenmesi de 100-200K arasında değişiyor. CS topluluğunun çok fazla toksik olduğunu söylememe gerek yok. Çünkü hepimiz biliyoruz. Kadınlara karşı ekstra toksiklik yapılıyor mu? Evet, bir tık daha fazla yapılıyordur muhtemelen. Denemek isterseniz bir gün kız arkadaşınızla MM'de rastgele bir maç girmeyi deneyin ve %60 %70 rakibin ya da sizin takımınıza gelen oyuncuların kız arkadaşınızı darladığını göreceksiniz. Özellikle arkadaşınız kill alamıyorsa ekstra toksiklik yapmaya başlayacaklardır. Bunun cinsiyetçilikten ziyade bu topluluğa ekstra toksikleşmiş bir kültürün yayıldığını düşünüyorum. Kadın gördüğü zaman eli ayağına dolaşanlar da var, toksiklik yapanlar da. Kötü bir topluluğa sahibiz açıkçası. Ayrıca kadın oyuncu sayısı olarak Valorant ile CS'yi karşılaştırdığımızda oldukça büyük bir fark görebiliriz. Valorant'ı düzenli olarak oynayan arkadaşlarıma sorduğumda her 2-3 oyunda bir mutlaka kadın oyuncuya denk geldiklerini söylüyorlar. CS'de de bu belki 1000 maçta bir falandır. Daha da düşük olabilir. Açıkçası kadın olsam ben de CS oynamak yerine Valorant oynayabilirdim. Sırf bu durumdan dolayı. Ya da beşli bir arkadaş grubuyla CS'ye girer rakibi sustururdum. Tek çare bu gibi görünüyor. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Kadınlar gerçekten de CS topluluğunda istenmiyor mu? Yorumlarınızı bekliyorum. Elimde bir drama daha var ve onu da sizinle paylaşmak istiyorum. Bu drama sunucu analist olan Yanko ile Furia oyuncusu Art arasında. Kronolojik sırayla gidelim. Bu drama Yanko'nun Furia Moz mücadelesinde yaşanan bir olaydan sonra attığı tweet ile başlıyor. Videoda Frozen 1v3 clutch atıyor ve daha doğrusu Furia bu clutch'ı Moz'a armağan ediyor. Frozen B site'daki Art'ı vurunca diğer oyuncuların C4 kurmaya süresi yetmiyor. Yanko da bu klibi baz alıp Furia Art'ın bu saçmalığına ne zaman dur diyecek yazıyor. Art da grup mücadeleleri bittikten sonra yayın açıp analistlerin kendisi hakkında yaptığı yorumları inceleyip yorumluyor. Sıra Yanko'nun yaptığı saçmalık yorumuna geliyor ve Yanko aptal bir adam. Furia'nın oyun tarzı hakkında yorumda bulunmak istiyorsa bu round değil diğer roundları seçmeli. Çünkü Furia'nın tarzını eleştirmek için 15 saniye ile biten bu roundu seçmek pek mantıklı değil diyor. Yanko'nun takipçilerinden biri de Yanko'ya Twitter'dan Art'ın yaptığı bu hakareti iletiyorlar ve düşüncesini soruyorlar. Yanko da sadece resim paylaşarak cevap veriyor. Bu görselde Art'ın LAN'daki başarıları var. 2019'dan günümüze kadar birinciliği olmadığını, çoğu turnuvayı 3. veya 4. bitirdiklerini görüyoruz. Eleştirisi doğru olabilir iki tarafında fakat eleştiri biçimlerinin çok yanlış olduğunu düşünüyorum. Yanko Art'a hedef alıp Furia artık Art ile çalışmaktan vazgeçsin gibi sert bir tutum sergiliyor. Art da direkt hakaret ediyor Yanko'ya. Furia'nın ne yapacağı Yanko'ya kalmadığını düşünüyorum. Eleştiri yapar, kötü oynadığını düşünür evet ama yeter be git artık Art gibi fanatik söylemlerde bulunmamalı. Yanko'nun bu sert tutumu belki Furia'nın arkadaşlık yaptığını düşündüğü içindir bilmiyorum. Art'ın da hakaret etmemesi gerekiyor tabii ki. Garip bir drama olmuş. Okurken ben çok keyif aldım. Galiba dramalardan besleniyorum. Dün oynanan Vitality FaZe maçında inanılmaz bir geri dönüş gerçekleşti. Anubis haritasında FaZe 14-1 önde olduğu maçı kaybetti. Daha doğrusu Vitality geri dönüş atarak 19-16 kazandı. Vitality'nin yıkılmaz mentaline övgü mü yağdırayım yoksa FaZe'in 14-1'den 2 el alamamasını mı topu tutayım bilemedim. Tier 2 Tier 3 takımda değilsin, en iyiler arasındasın. Olmayınca olmuyor demek ki.
Ayrıca Vitality'ye stand-in olarak katılan JaCkz'i de tebrik etmek gerekiyor. Harika oynuyor gerçekten. FaZe de aynı şekilde ikinci harita olan Nuke'da 11-4'ten çevirdi gibi oldu ama uzatmalarda 19-15 kaybettiler. Son zamanların en iyi mücadelesiydi gerçekten. İki takımı da yürekten tebrik ediyorum. Maçlardan bahsediyorken Eternal Fire Rest turnuvası B grubunda bir galibiyet 2 mağlubiyet alarak turnuvadan elendi. İlk maçı Voivoda'ya 16-13 kaybettiler. İkinci maçta iNation'ı 16-10 yendiler. Üçüncü maçta da ezeli rakibi Bad News Eagles'ı 16-12 kaybettiler. Cloud9 bu turnuvanın açık ara favorisiydi. %90 onların kazanacağını düşünüyordum bu turnuvayı. Öyle de oldu. Ama bu turnuvaları yüksek sıralarda bitirmek çok önemli. Çünkü Valve'ın bölgesel sıralamasına puan olarak katkıda bulunuyor. Yine de Cloud9'ın birinci olacağı açık ara belliydi ve ekstra getirisi yoktu puan dışında. Birinci olan Blast Premier Springs'e gidiyor sadece. Bu yüzden nice try diyelim ve gelecek turnuvaları bekleyelim. Twistzz ESL'de yaptığı konuşmada insanların Source 2'ye aşırı tepki verdiğini söyledi. Source 2'nin haritalar için daha iyi olacağını, bug'ların düzeleceğini ve beklenilenin üstünde ekstra bir şey olmayacağını söylemiş. Oyuna girdiğinizde bacaklarınızı göremeyeceksiniz ya da shift'e basınca koşmayacaksınız. Bunlar olmayacak demiş. Karrigan da bu konuşmaya dahil olmuş ve oyunda çok fazla bug var. Source 2 ile birlikte birçok şeyin düzeleceğini düşünüyorum. Bizim beklediğimiz şey bu demiş. Pro gözünden bakacak olursak çok doğru bir yaklaşım ama CS'de content üreten ve sadece MM oynayanların beklentisini gayet yerinde buluyorum. Çünkü CS'de content üretmek gerçekten çok zor. Rank sistemi berbat, bunu hepimiz biliyoruz. Kendini geliştirmek isteyen Faceit, ESEA gibi 3. parti yazılımlara gitmek zorunda. Valve'ın bu Source 2'sinden beklentimizin gayet yerinde olduğunu düşünüyorum. Twistzz, bir daha overreact deme, üzülürüz topluca. Gabe Follower CSGO geliştiricileri yaklaşık bir hafta önce Anubis ve Tuscan için skin koleksiyonu oluşturmaya başlamışlar. Gabe'e göre bu skinler özel olarak yapılmamış, belli bir ücret karşılığında topluluğun yaptığı ve atölyede sergiledikleri skinleri satın almışlar. Yakın zamanda Anubis ve Tuscan skin koleksiyonu yoldaymış. Benim fikrimde Tuscan birkaç güncellemede Major'dan sonra yüksek ihtimal harita havuzuna dahil edilecek. Tuscan güzel bir harita. Umarım yakın zamanda bu plan gerçekleşir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gelecek videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.